Merhaba gençler, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yoldaş girdim de ısınması değişmiş. Dedim erkenden açayım kaydı da burayı da göstereyim. Bunlar iyice kendini Counter'a benzetmeye çalışmış. Counter'a diyorum ya. Call of Duty'ye yavaş kardeş. İkisi de yavur. Linklerden belli. Gel gel. Vuramadı. Oha 99 vurmuşum lan. Gel. Oy. O 10 vurmuşum lan. Hiçbir şey vurmamışım zaten. Çok orantısız ya. Ya ben ona çok vuruyorum alıyorum ya da o bana çok vurup alıyor. Hey. Masef. Değil mi? Bu da...
Go, bro.
Aa, geldik 8 yaşında 5 yaşındaki çocukla oyun oynamaya. İnşallah iyi oynuyorsundur güzel kardeşim. <clears throat> Burada gençler nasılsınız, iyi misiniz ya? Valla biz şu oruçta çok zor geçiyor ya. Ben çok susuyorum. Bir de ne çalışıyorum? Solda biri var. Gir gir gir. Çık oradan. Ha. 10 HP, 10 HP. Bak. 10 HP deyip gaza getireceğiz. Nice. Nice. Bak her zaman böyle bir... Oo, bizimkinde bıçak var. Çıkar bakalım. Bıçak mı var lan senin elinde? Vay. Ustalı şey herhalde değil mi? Ustalı mıydı neydi? Bıçağın adını ama güzel bıçak. Abi. CS'den o kadar uzak kalmışız ki. Lig ne o? Gümüş. Buraya geliyor mu kanka? Pushluyor mu?
Use left side.
Burası geliyor burası. Burası geliyor. Kafam çıktı.
Rushing forward.
Marcos. Bizim çocuk iyi oynuyor bak. 8 yaşında ama global gibi çocuk. Severim. MG2 mi? Ee, ben de rankı şey zannediyorum. İyi bir şey de o da uzun süredir girmiyor zannediyorum. Ben sadece Wingman oynamıyorum değil mi? Yok.
He's on the side.
Yok mu Deagle'la bir headshot atmamız?
He's monster.
Kaç şuradan lan ona. Hava atacaktım, atmayacağım artık, vazgeçtim.
AK'ye mi sahip? Eyvallah. AK'yi almamış. Senin AK'n nerede lan çocuk? Göremedim. Abi elimizde Galil yine sümük böceği gibi kaldı ya. Kurtulamadık şundan. Ben bu sefer buradan gitmeyeceğim ya. O kardeşi hep vuruyoruz. Bir de şuna oynayayım. Allah. Marcos. Senden mi buradaydın kardeşim? Bu zengin ya. Yaş küçük. Zengin ama iyi oynuyor. Yaşı da küçük, iyi oynuyor. İyi. Severim ben böyle onu. Ne zengin olması değil de oynamasını severim yani. Yine gittik Galil aldık. Allah'ım. <clears throat> Bak. Vuramıyoruz ya, bombayı arkaya atıyor Allah'a. Bunu yapmasını çok seviyorum ya. Mükemmel bir hissiyat.
One on side.
Böyle böyle şey. Bombayla aldım lan.
Side.
Kanka side'dır normal yani. Şu Deagle'ı kekleyelim. Şimdi bombayı atacağım, bana atacak, sinirleneceğim, <laughs> o yüzden hiç atmıyorum. Ama bir deneyelim ya. Vay şerefsiz. Bak. Küçük oğlum abilere böyle mi davranır terbiyesiz herif? Ben şimdi o bombayı kururum da görürüz. Bak en sevdiğimiz an. Çocuk maşallah. Yardıra yardıra gidiyor. Bombayı genel geldi bana attı ya. Çekiyorum AK'ye. Çakmamam lazım kardeşim. Ama çok el aldık. 6-0 oldu yani. Daha para var. O yüzden çektim. Kekeledim yani. AK oynamaya oynamaya AK'yi unutacağız ya. Gel kardeşim, o flash kör etmedi beni. Benim mermi gitmiyor kardeşim. Bu adamın attığı mermi geliyor. Benim attığım mermi gitmiyor. Hadi vur. Çocuk adam.
Güzel salladım ama. Bak. Bir israf yaptık. Gittik Galil yerine AK'yi çektik. Oo. Ha ha ha. Çocuğun pingi çıkmış lan cidden. Nasıl? Ben vuraydım ya. Bende ping yoktu kardeş. Benim vurmam gerekirdi. Bir yavaş oynasak ya biz niye sürekli pushlama havasında çatır çatır pushluyoruz. Bekle zaten pushluyor. Ha. Bak çok güzel vurdum. Helal.
Side. He's 0 HP, 10 HP.
Oğlum nasıl bir kör oluş bu? Ben vuramayacağım diye de korktum ha. Bak kafamdaki düşünce şuydu. O bombanın sesiyle koşu sesimi bastırırsam, yok yani koşu sesimi bomba sesiyle bastırırsam, yani bu geçerken beni görmez. Ne dediğim gibi oldu. Deyimimiz kötü ama elhamdülillah taktiğimiz var. İkimiz de mi buraya tutmak istiyoruz? Hadi gel. Biri benim sağımda. Biri sağ gelecek, biri sol gelecek. Oğlum bismillah. Ha bak oradan tutuyor saydı. Kafama geldi, öldüm. Hatta. Kanka. Al işte öyle önüme gelir durursam bir anda. Vallahi MG2 falan dinlemez, vurur geçerim arkasından. Çocuk mocuk anlamam. Geç yukarıya. Geçmiyorsa ben yukarı geçeceğim. Buradan tutmak varken rahatken. Rahat rahat side'ın iç. Side bildiğin elinin altında ya. Hayır. Çıkma orada.
One shot.
Kanka biliyorum short. İyi. Bana kalsa ben bırak.
He's monster.
Wait. Silah çekele çekele çekele.
İyi. Hadi şu maçı alalım. Buncuk. Çünkü. Oo, Müco Başkan da şeyden atıyor. Dur Müco. Dur kanka. Smoke mu attın sen oraya? Ha, öyle bir... Al lan sana flash. Orada var ha. Şu solda mı da? Ben şurada. Bak manyak olursun kardeşim, yapma. Yapma kendine bunu.
He's lost.
Nerede diğeri? Helal lan sana küçük adam. Evet gençler, izlediysek ve beğendiysek like atmayı ve abone olmayı unutmayın, değil mi? Teşekkür ediyorum.